Şevval Şirin, dün akşam saatlerinde aslında hem Meteoroloji Müdürlüğü hem AKOM hem İçişleri Bakanlığı şiddetli rüzgarın olacağını söyledi. An itibariyle de yağış ara ara yağıyor ve dakikalar önce de yerini sert rüzgara bıraktı. Şimdi İlaydın Bilir size hem trafiği hem de olabildiğince havayı ve atmosferi aktaracak. Ben de o sırada size Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerini aktarmaya çalışacağım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı değerlendirmelere göre bugün öğlen saatlerinden sonra İstanbul'un Avrupa yakasında başlaması beklenen gök gürültülü sağanak yağış ve yağış nedeniyle oluşabilecek trafik yoğunluğundan mağduriyetlerin önüne geçilmesi amacıyla ilimizde ikili eğitim yapan resmi anaokul, ilkokul, ortaokul ve liselerde saat 16'dan itibaren okullar tatil edildi. Sağanak ve gök gürültülü sağanak da yarın öğlene kadar devam edeceğiz. Dediğimiz gibi mega kentte akşam saatlerinde yağış başladı. Ara ara yağış düşüyor ve yerini daha sonra sert bir rüzgara bıraktığını, kuvvetli bir rüzgara bıraktığını söylemek mümkün. Yağışlar sadece İstanbul'da değil, aynı zamanda 9 ili de kapsıyor. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak ve Bartın çevrelerinde de yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Dediğimiz gibi AKOM vatandaşların ani sel, su baskını ve alt geçitlerde de su birikintileri ve riskine karşı da uyararak zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmaması uyarısında bulunuyor. Şunu söyleyelim, İstanbul'a düşen bir yağmur, bir parça yağmur trafiği de kaos haline getirdiğini söyleyebilirim. Şu anda an itibariyle trafik yoğunluğu %76. Yani bu demek oluyor ki araçlar tampon tampon ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi araçlar ilerlemekte güçlük çekiyor. Şimdi ben kameranın kadrajından geçeceğim. İlaydın Bilir size o araçların ne güçlükle ilerlediğini göstersin. Hemen aktaralım. Bugün Cuma, haftanın son iş günü ve trafik katlandıkça da katlanıyor. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Avrasya Tüneli ve buralara bağlanan yollarda da araçlar güçlükle ilerliyor. Avrupa yakası D100 karayolunda Beylikdüzü'nden başlayan trafik Avcılar, Küçükçekmece, Bakırköy, Cevizlibağ, Haliç Köprüsü ve Mecidiyeköy, Zincirlikuyu'ya kadar böyle devam ediyor. TEM otoyolunda ise İstoç'tan Mahmut Bey gişelerine kadar sürücüler güçlükle ilerliyor. Hasdal ve Seyrantepe'de yoğunlaşan trafik Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne kadar da sürüyor. Şunu söyleyelim. Bu güzergah Fatih Sultan Mehmet ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar gidiyor ve araçlar işte görmüş olduğunuz gibi uzun uzun kuyruklar Oluşturmuş. Anadolu yakasında Kartal, Maltepe ve Kadıköy mevkilerinde araçlar ağır ağır ilerlerken köprü ayrım ve kavşaklarda da yoğunluk yaşadığını söylemek mümkün. Tekrar edelim, şu anda İstanbul'da trafik yoğunluğu %76 ve araçlar adım adım ilerliyor. Şunu söyleyelim, bu trafiğin bir başı Beylikdüzü'nden, bir başı da Tuzla'dan başlıyor. Üstelik bugün cuma, yani haftanın son iş günü, trafik katlandıkça da katlanıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü önemli uyarılarda bulunmuştu yağış için ve valilik bu tedbiri uyguladı. 16'dan itibaren okullar tatil edildi. Tabii okullar tatil edildi. Şimdi İlaydın Bilir'den rica edeceğim. Toplu ulaşımda da yine bugün saat 16'dan itibaren bir yoğunluğun yaşadığını, metrobüslerin ard arda gelip yoğunluk yaşadığını görmek mümkün. Çünkü okullar tatil edildi, öğrenciler ve öğretmenler de yine aynı şekilde buraya gelip hem trafik yoğunluğuna katılıyor hem de toplu taşımayı kullanıyorlar. Ayrıca okul servisleri de görmüş olduğunuz gibi trafiğe katılınca da trafiğin yoğunluğu da daha arttığını söyleyebiliriz. Şunu ifade edelim. Öğleden sonra başladı yağışlar. Şu anda bir yağış yok ama şiddetli bir rüzgarın etkisini sürdürdüğünü söyleyebiliriz ve meteoroloji şunu söylüyor. Yarın öğlene kadar, aslında cumartesi, yani yarın öğlene kadar da bu şekilde devam edeceğini söylüyor. Dışarı çıkılmaması, yine direklerin altında, çatıların altında durulmaması rüzgara karşı da bunun da bilgisini paylaşıyor diyelim ve sözü yeniden bu noktadan haberi merkezine bırakalım.